Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Left dörtte da kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız terminalden bilet falan almıştık, buraya gelmiştik, şaka. En son terminalden kaçmıştık. Buraya gelmiştik. Bu ne lan? Tövbe bismillah, burada kitabın ne işi var? Un mu lan bu ne? Da neyse. Şöyle silahlarımızı alalım. Finale, finale hazır mısınız arkadaşlar? Havaalanından tırla kaçacağız değil, uçakla kaçacağız. Evet, uçakla kaçacağız. Havaalanından tırla kaçacak halimiz yok. Yani hemen şuradan gidelim. Hangi uçakla kaçacağız? Şu uçakla mı kaçacağız lan? Neyse. Ha, gidelim. Selamünaleyküm gençler. Lan. Ses ne? Ana uçak geliyor lan. Uçak. Lan bir durun. Allah, öldüm. Oğlum ne oluyor lan? Tövbe bismillah. Oo, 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 oo. Ne oluyor kardeşim, ne oluyor? Hayırdır la? İyi misiniz kız? Anam uçak düştü lan. Anam burada bir uçak var. Çalışıyor hem de. O uçakla mı gideceğiz acaba? Anam ne oldu kız az önce? Uçak düştü kafamıza. Evet evet, dabrışka dabrışka madrışka. Yes yes. Uçak düştü lan. Ne oluyor lan? Durun. Arkadaşlar. Ne oluyor lan? İn şuradan ya. Lan yere git adam. Yere git. Sen yere git. Mermi var. Molotof var. Buradan uçakla mı konuşacağız la acaba? Alo. Mehmet abi. Kapıyı aç kapıyı. Alo. Evet evet. Kapıyı aç kapıyı. Geliyoruz geliyoruz biz geldik evet. Ne diyor? Duydu mu Frankis? Ben duymadım. Ne dedi la o? Ee şimdi? Bu ne la? Buna ne yapıyor şimdi bu? Ha. Bu buna çalıştırıyor. Nerede? Terbiyesi burada ne işi var? Senin burada ne işiniz var? Gidin gidin la burada. Adam nasıl bozmayın. Ulu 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 buradan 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 geldiler buradan. Düp düp. Benzin benzin yok mu Allah'ım? Ölecek la, öleceğiz. Öldüm, kesin öldüm. Ne oluyor lan? Tamam, bomber patladı. Bırak la Frankis'i. Frankis bak. Siz beni beş dakika sonra kurtarıyorsunuz. Tabi çok merhametli bir oldum. Anam molotof var senin neyine, bunu kullanmıyorsun. Mamisi. Gelin buraya. Sizin mallar. Elimde molotof var. Allah şimdi ben de yanacağım. Amcalarım var dedim. Gelin buraya. Allahu Ekber, aç şunu aç şunu Allah. Al. Bana da ancak arılar gelsin. Gidin gidin la burada. Anam şunun tepesine çık.
Bu uçağı çalıştırıp başka uçakla mı gideceğiz, ben anlamadım ki. Mehmet abi kapıyı aç kapıyı, biz geldik biz. İsmail İsmail hani tüp almıştım senden geçen. Tabi sen yoktun. Sen bir gemi sürüyorsun, bu uçak sürüyorsun. O helikopterde sen mi sürüyordun? Yok, o genç biriydi. Sen olamazsın o. Bir kere be yüzünü göstermedin Mehmet abi ya. Göster yüzünü ya. Tüpçüsün, kullandığın uçağa bak. Aha. Ya tank geldi, boş ver sen Hunter ya. Hunter Hunter. Şu Smoker'ı ben hallederim. Smoker bende. Terbiyesiz herif. La uçağı patlatacağım. İşimiz var bizim o uçakla. Bana geliyor. Bana geliyor. Tamam sonra gel. Tamam çok güzel. Mehmet abi kapıyı aç kapıyı. Allah Allah. Evet evet dajaraca dajaraca matruşka matruşka evet yes yes. Başka molotof var mı lan? Burada sanki tüp müp gibi bir şey görmüştüm ben. Evet. Bu ne iş? Allah geliyor. Geliyor lan. Bu ne işe yarıyor lan? Oo patlama yaptı tamam. La ba bırak bacım bırakın lan. Ulan siz de ne biçim adamsınız ya. Hayır gelmiyor sizden. Terbiyesiz herifler. Ya şimdi mermimiz var da biz. Tabii mermimiz var yani bizim. O yüzden ben böyle hal kullanıyorum da. Mehmet abi. Allah'ın cezası. Aç la kapıyı. Allah'ım biz burada enerji falan. Ha benzin mi bu acaba? Diye düşünmüyor değilim. Tüh ya. Ne güzel seriydi Left dört Dead. Sadece bir part vardı arkadaşlar. Bu üçüncü partın finali, finale, Porto finale, öyle bir şey yazıyordu. Porto Tamam, ben valizlerden hallediyorum. Allah belanı. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Lan imdat! Ölüyorum, ölüyorum. Bu mallar da önüne bakmıyor ki. Lan o bana nereden tükürdü? Tükürdü terbiyesiz herif. Uçak uçak kule. Kule söyle açsın kapıyı kule. Uçan çıkılıyor mu lan? Frankız az önce çıkmıştı Frankız. Hunter burada. Ne oluyor lan? Bak bak bak. La yardım edin. Sıkma sıkma. Boş ver ya kalsın orada. Lan mal mısınız? Sıksanıza şuna ya. Bunlar hakikaten mal, yemin ederim. Patlatacağım hepinizi, geberteceğim burada ha. Aha. Tank abimiz. Tank abimiz geldi. Ya siz mallar ne duruyorsunuz burada? Sıksanıza. Ya yere düşün anca çığlık atan kara gibi bir şuna sıkmadınız ya.
Aa, bana geldi. Tamam, geberdi. Mehmet abi. Lan biz burada geberiyoruz. Sen keyfinin kahyasını. Yanlış söyledim de ya. Sen keyfinin kahyasını, sen keyfini bekleyeceğiz. Ben alıp kaçıyorum. Herhalde şu aç. Aa evet. Evet, bu açılacak. Tam dediydim, açıldı. Görüşürüz. Küçük abimiz, sana da görüşürüz. Oy evet arkadaşlar, bir manyak bölümün daha sonuna geldik. Çok manyak, psikopat, psikodelik bir bölümdü. Çok manyak bölümdü arkadaşlar. Yani bir seriye başlıyoruz. İşte, Alman binasından kaçma oyunu, öyle bir oyun herhalde. Çok manyak bu oyun. Left dört Dead bittikten sonra hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.